Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ın son sürümünü indirdim. Böyle balıklar falan var aşağıda. Çok güzel Minecraft. Şöyle göstereyim size Minecraft'ı. Yok balıklarını işte böyle. Su zombileri de var da. Ay kaçalım zombi. Gerçi ben yaratıcıdayım da. Arkadaşlar burada buz şeyleri var. Buz şeyleri böyle. Arkadaşlar buzdağı. Ayı var. Buz ayısı. Yok. Şeyde misin? Buzda yürüyemiyorum arkadaşlar. Yürüyemiyorum. Gel nereye? Kocaman ayı. Mağarada yaşıyorsun. Git sen. Niye geldin buraya? Yürüyemiyorum ki. İşte öldürdüm. Balık çıktı içinden. Balık yemiş. Midesinden çıkmıştır arkadaşlar. Videoyu durdurup kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle buzdağındayız. Dağ değil aslında arkadaşlar. Yosunlar var. Su zombileri her yerde. Elinde bir şey var. Ne var elinde? Diye sesler çıkarıyorlar. Geber. Ne çıktı? Deniz kabuğu elinde vardı da. Gelmedi, balıklar da var. Bu somon balığı deniliyor oyunda. Somon balığı yüzüyor. Tek attı. Şurada bir tane daha su zombisi var. Yerde de yosunlar var arkadaşlar. Şöyle. Her yerde bir şeyler var da ben kamp yapayım mı? Arkadaşlar kamp yapacağım. Bir tane şey getirdim. Böyle ışık. Oo, yaktı. Aa. Evet. Kamp yapıyoruz. Kamp şeyi yandı arkadaşlar. Kamp ateşi. Şimdi kamp yapacağız ama buzullar eriyor, yine yandım. Ben burada duramıyorum. Evet, kamp yapalım. Şöyle başka ne varmış? Arkadaşlar sizler için Minecraft'ın deneme sürümünü indirdim. Uçma şeyi buldum. Uçma şeyi buldum. Uçma şeyi buldum. Aldım. Uçacağım şimdi. Evet. Şunları bir atayım da. Evet. Steven'in biraz önce gözleri kapandı. Şimdi bunu takacağım. Nereye takılıyor ki? Üstüme takmam lazım. Steven'in gözleri kapandı.
Kalkan buldum. Evet, savaş var. Bir tane de şey alayım. Bunu nereye takacağımızı bilmiyorum. Steve'ye gidelim bakalım. Steve, bunu nereye takacağız? İşte taktık. Uçabileceğiz arkadaşlar. İzleyin arkadaşlar. Bakın çok güzel. Kuşlar gibi. Gel de bana vur iskelet. Şimdi öleceksin. Vuramıyor. Böyle. Öyle vur bana. Vur bana, ne yapacaksın? Vur. Arkadaşlar deneme sürümü çok güzelmiş ya. İşte bu. Bunu da aldım. Şimdi artık ben bir... Yanlış duymadınız. Ben bir dövüşçüyüm de buzda yürüyemiyorum. Abi siz nasıl yürüyorsunuz? Anlatır mısınız? İşte böyle anlatıyorsunuz. Bakın şöyle yürüyorsunuz. Bakın şimdi. Böyle yürüyorsunuz. Öldü. Zombilerle işimiz olmaz. Arkadaşlar bazı videolarda şey de yapacağım. Zengin fakir videoları ya da şey neydi? Ev falan yapacağım burada. Bu ne ya? O bu benim köpeğim. Neyse affetmeyeceğim. Evet. Burada da ateş yandı. İşte kamp yapacağız burada. Evet, bir tane ne bulacağım? İşte bu güzel bir oka benziyor. Hemen bunu alayım. Acaba nasıl atıyor? Oh, of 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 of. Kurtun üstünde deneyeceğim. Oh. Oo, çok kötü vurdu. Neyse bu iyi. Ölü adam. Ölü gibi yürüyor. Zırhın mı koruyacak? Seni zırhın mı koruyacak? Gözlere bak, Herobrine gibi olmuş. Geber. Ok da biraz zor atıyor. Ey öl. Atamadım da. Gel.
Gel pislik. Seni öldüreceğim de. Öldüremiyorum. Burada bir şey, ışık var. Kimin ışığı? Her yer kurumuş arkadaşlar. Kar yağdı. Burada boşluk gözüküyor da. Her yerde ölü adam var. Ölü gibi. Adını ölü adam koydu. Ben yanıyorum. Yaktık. Ben şu mızrağı alayım mı? Oo, mavi. Arkadaşlar, balıklı su. Kovada balık. Çok güzel. Aa, yanıyorum. Suda balık geldi. Balık, bundan sonra burası sizin gölünüz. Yüzün burada. Gerçi yüzemiyorlar ki. Çok sıkıştılar da. Neyse ben uçuyorum kuş gibi. Şöyle yükseleyim. İyi uçuyor. Burası nere? Evet. Şurada bir sürü ölü adam var. Ben bir mızrak alayım, hepsini öldüreceğim. Evet arkadaşlar. Şu an şey yapıyoruz. Evet. Böyle gidiyoruz. Mızrak alacaktım değil mi? Evet. Mızrak aldım. Bir yerden zombi sesi geldi. O çok güzel mızrak aldım. Mızrak gibi. Ölü adam. Çok iyi gebertti. Ne yapıyorsun? Üstün başın fakir gibisin. Fakir. Fakir. Herobrine gibi aslında da. Oo, zengin bu, zengin. Hemen kafasındaki şapkayı alayım. Evet, şapka takmış, kafalık. Zombi eti çıktı içinden. Evet, kırdık. Şimdi ne alalım, sıra neydi? Her şeyi tanıtacağım arkadaşlar.
Ne var başka? Balık. Evet. Yosun mu var burada? Yosun falan var da artı var. Ne alayım? Savaş aleti alacağım. Savaş aleti ne olabilir? Savaş aleti bir bulamadım ki. Arkadaşlar bazen Steven'in gözleri kapanıyor. Evet, şu yumurta da ne yumurtası bu arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Başka hiçbir şey yok mu ya? Hiçbir şey yok. He, blok blok blok. Bu ne biliyor? Sabah olmuş. Yarım saattir baktığım için sabah olmuş. Bu karları eritir bence. Baksana ya. Oo. O yanıyor yanıyor yakıyor. Arkadaşlar hayatta kalma modu da gelecek. Ev mi gördüm burada? Arkadaşlar çok iyi bir ev gördüm. Oo, birileri var. Avcı mısınız? Bilmiyorum. Burada birilerinin evi var. Ne yapıyorsunuz abi? Hoşçakalın, bay bay. Deli midir nedir ya? Şöyle gideyim. Bir tane daha ev vardı. Arkadaşlar burası köy galiba. Çok beğendim bu köyü. Kedi sesi geldi. Miau. Arkadaşlar neyse. Oo. Arkadaşlar şöyle çok iyi. Arkadaşlar böyle görmediğim bir şey olmaz. Çok güzel. Neyse arkadaşlar öbür videolarda da gösteririm. Hoşçakalın. Bay bay.